Affedersiniz, bir soru sorabilir miyim?
Affetmem ulan, affetmem! Ben affetmem!
Bir dakika kardeşim, kardeşim bir dakika ya.
Allah Allah, ne dedim ben şimdi ya?
Affedersin dedin ya, ona bozuldu.
Bunda bozulacak ne var ki?
Bu adamın suçu bununla ilgili de ondan.
Ne yapmış ki?
Bu adam kendi halinde sabırlı, uysal bir vatandaşmış kardeşim. Bir gün...
Çocuğun okul harcını bu ay mutlaka yatırmamız lazım İsmail.
Ya önümüzdeki ay yatırsak olmaz mı? Bakkal çok sıkıştırıyor.
Bakkal en fazla veresiyeyi keser hayatım. Ama çocuğun harcını yatırmazsak okuldan atarlar maazallah.
Hay Allah, zaten bütün ay bakkalın önünden geçerken ödüm patladı. Neyse, arka sokaktan geçeriz artık. Al bakalım.
Gideyim de bankaya yatırayım şunları. Ha, oğlana söyle de sevinsin çocuk.
Tamam tamam, sen de dikkatli ol sokakta.
Ay imdat! İmdat! Bırak çantamı! Bırak diyorum! İmdat!
Ne oluyor lan burada? Bıraksana lan!
Bırak diyorum! Ay bırak çantamı!
Ulan gel! Yakalayın, hırsız var! Hırsız var! Melahat, ne oldu hayatım?
Ah gitti! Çantam gitti, ne yapacağım?
Ya boş ver çantayı, sana bir şey olmadı ya.
Hayatım içinde maaş vardı. Çocuğun harcı vardı. Oh.
Sonunda kapkaççı yakalanıp hapse atıldı ama paralar gitmişti tabii.
Çocuk da okuldan atıldı elbette.
Ya çok yazık ama bu herkesin başına gelebilir abi.
Ya bu kadarla kalsa iyi, bak dinle.
Çocuk iş buldu ama Ankara'da ev tutması lazımmış İsmail.
Yahu ev kirası da var Melahat. Biliyorsun 2 aydır ödemedik.
Ev sahibi en fazla bağırır çağırır. Çocuğun istikbali daha önemli İsmail.
İyi. Al da havale yap bari.
Ver canım ver. Ay bırak, bırak beni! Bırak imdat! İmdat! Bırak diyorum!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ulan, ulan gel buraya! Gel!
Ay
bırak çantayı, bırak lan! Bırak!
Ah gitti gitti!
Ha bu gene aynı adam ya. Tanıdım ben bu herifi. Ya bu hapisteydi, çıkmış.
Gitti. Çantam gitti İsmail.
Boş ver çantayı, boş ver çantayı. Sana bir şey olmaz.
Hayatım içinde maaş vardı. Çocuğun ev parası vardı.
Af çıkınca kapkaççı tahliye oldu tabii.
Eski işine döndü tabii.
Ve de mahallesine.
Vay anasını be, demek gene geldi bunu buldu ha.
Sonra gene yakalanıp hapse atıldı ama.
Artık tahmin edebiliyorum. Gene af çıktı, gene kapkaççı tahliye edildi.
Gene bunu soydu. Adamın çocuğu okulundan, işinden, her şeyinden oldu.
Hay Allah ya, şimdi af lafından neden bu kadar nefret ettiğinizi anlıyorum. Hop, bir dakika, kamerayı kaptı ya.
Merak etme, merak etme, biz onu tanıyoruz, yakalarız.
Koş.
Siz yakalarsınız, onlar bırakırlar.
Çok konuşma, hadi işimize hadi.
Melahat oradan oraya sürüklenip duruyor. Girip çıkıyor, kapıp kaçmaya devam ediyor. İsmail affetmiyor. Serbest bırakılan kapkaççıları yakalayıp kendi usulüne göre cezalandırıyor.